Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, öncelikle Antalya'mıza hoş geldiniz, hoşa geldiniz efendim. Fuzuli'den ilhamla aşk imiş her ne var alemde, ilim bir kıylı kal imiş ancak diyerek, ilim kadınlığı vasfımı bir kenara bırakarak ta şuramdan size 22 yıllık bir teşekkür etmek istiyorum saygıdeğer Cumhurbaşkanım. Akdeniz Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Bedia Koçakoğlu. Siz hapse girdiğiniz zaman ben üniversite birinci sınıfta başörtüsü için mücadele veren bir öğrenciydim. O dönem size ve bize bu zulmü reva görenlerin bilmediği bir şey vardı. Biz dışarıdakiler içeride olan sizden umut alarak ve inanç alarak büyüdük. Kendimizi ve davamızı büyüttük Sayın Cumhurbaşkanım. Ben ilk oyumdan itibaren bugüne kadar size her destek verdiğimde bir siyasi parti liderine ya da bir siyasi partiye oy vermedim. Ben kendime, bugün 15 yaşında olan kız çocuğuma ve daha doğmayan torunlarıma oy verdim Sayın Cumhurbaşkanım. O yüzden bugün siz bu ülkede sadece bir cumhurbaşkanı değilsiniz. Siz bizim kırık bir aynanın karşısında gördüğümüz umudun adısınız. Siz bu ülkede gerçek anlamda özgürlüğün ve demokrasinin adısınız Sayın Cumhurbaşkanım. Ve merhum Sezai Karakoç'tan ilhamla bilsinler ki gül var oldukça bülbüller şarkı söylemeye devam edecektir. Yani sevgili Cumhurbaşkanım, Rabbimin izniyle siz bu ülkenin başında var olduğunuz sürece bu dünya, bu milletin şarkısını daha çok dinleyecektir efendim.